Sabah saat sıfır yedide bu köye mezarlık ziyaretine gidildi. Greyderci Ahmet Bahadır köyüne gitti. Yat dozer vardı o zaman. <laughs> Dozerın şeyini değiştirirken burada çakmışlar beni. iki bin on bir senesinin Kasım'ın otuzunda rahatsızlanmışsın. E, hastaneye gece saat üçte hastaneye yatırmışız. Buzağı eve varmış, tarım müdürlüğüne bıraktım diye. Niye açılmıyor?
Dozerine koy. Onu mu alacaksın?
Kazıkları diye ya. Bana gösterme sen diye bana ileriden tamam diye ben ben. bin dokuz yüz seksen yılından itibaren defter tutmaya başladım. Kendim dairemde çalıştığım yerlerde günlük olarak e, iki bin sekizden iki bin on beş yılına kadar devamlı yazdım. iki bin on beş yılında emekli olduktan sonra tekrar şimdi yine yazıyorum. Günlük her gün tutuyorum. Nereye gittim, işte kim geldi, kim gördüm veya ne iş yaptım, bir kazam oldu, hastaneye mi yattım veya bir arkadaşım vefat etti. Bunların hepsinde yine aynı günlük tutmaya devam ediliyor.
Var mı kayıtlarında?
Evet tabii bu kayıtlarımda var işte. Aradan zaman geçiyor. Diyorlar ki işte ya falan kes öldü. Ne zaman öldü bilmiyoruz. Ben şimdi defterimi açıyorum. Defterden o ölen kişinin hangi tarihte öldüğünü biliyorum. Veya falan kesin düğün oldu. İşte falan